<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Hastır Elo'da öğretici Teemo yayın videosu çekiyorum. Yayın demişim. Bakalım neler yapacağız. Teemo'nun ability'lerini söylemek gerekirse Q, adam geldi.
Kamp yapmayı çok seviyorum. Biraz yardıma ihtiyacım var.
Q skill'i adamı susturuyor arkadaşlar. 3 saniye boyunca karşı tarafın yapılan normal saldırıları ignore oluyor.
Macera şey zamanı.
Size vuramıyor. Canımı azalttığı için B atıp tekrar geleceğim. Minyonlar daha çıkmadı. En kolay hero'lardan birisidir Teemo arkadaşlar ve güçlü bir hero'dur Teemo. W yeteneği hızlı koşmaya yarıyor ve hızlı seri atış yapmaya yarıyor. Atış yapmasına yarıyor.
Yordle'lar asla yalnız değil.
E skill de zehirini güçlendiriyor.
Yerdeki taşlar, akan nehirler hepsi bizim arkadaşımız.
Teemo'nun vurduğu her skill atak karşı tarafta zehir etkisi yaratıyor ve canını iyiden iyiye götürüyor. 3-4 saniye canını eritiyor arkadaşlar. Yani bir kere vuruyorum. Sonra da canı gidiyor.
Hadi.
Teemo'yu benimle beraber öğrenebilirsiniz. Düz vurup dürtmeye çalışacağım. Kaçıyor benden.
Merhaba ağaçlar.
Önce E'yi güçlendirmeyi düşünüyorum. Sonra Q'yu. Sonra R'yi ve en son W'yu. Hızlı koşmayı yani. Bu beni yakalayacak galiba. Q attım. Bir sonraki ıska geçiyor. İki de ıska geçti. Ancak üçüncü vuruşunda vurabiliyor. Teemo öldü sanırım. Teemo diyorum. Sett öldü sanırım. Sıçra attı.
Kafamdaymış. <laughs>
İtem olarak da büyü nüfuzu ve yetenek hızı alabilirsiniz. Yetenek hızı daha çabuk skill atmasını ve mantarlarını daha hızlı koymasına yarayacaktır.
Tam isabet.
Minyonları almak için 2 minyon aynı anda ölecekse eğer birine Q birine düz vuruş yapabilirsiniz. Şimdi W üçüncü olarak W skillimi açıyorum ki adam yakaladığında kaçabilelim.
Piu.
Minyonlara son vuruş atmak çok önemli. Ancak o zaman daha fazla gold alabiliyorsunuz. Sett B attı, tekrar geldi. Kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Bandle izcileri herkesin dostudur.
Sett'i bir dürtmeye çalışacağım. Tekrar E'ye verdim.
Skill'leri verirken de mouse'la vermek istemiyorsanız kontrol, hangi skill'i açacaksanız kontrol E, kontrol V yapabilirsiniz. Böylece mouse'suz açabilirsiniz skill'leri ya da güçlendirebilirsiniz. Yakaladı, gank yedim. Öldüm büyük ihtimal. Evet.
Vandal şehrine.
Şimdi önce ayakkabı mı yoksa line eziyeti mi başlamalıyım? Ben eziyet başlıyorum. Maske deniyor buna kısaca. Maske ve ayakkabı alacağım.
Vandal izcileri ne kadar dirayetli olurmuş herkese göstereceğim.
Ve tekrar lane'imize geri dönelim. Işından atalım. Işınlanımız varmış. Q atacağım direkt gelir gelmez.
Hop, 2, 3, 4.
Tekrar E'ye verdim.
Ve bir rozet.
Çimde bekliyor büyük ihtimal Sett bizi. Şuraya bir ward atalım. Yok. Ben gene de etmeyeceğim. Lane'imi donduruyorum.
İyi bir yürüyüş gibisi yok.
Bakın 2 minyonu aynı anda almak için birine düz vuruş, diğerine Q atabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Sett burada mısın? Sett burada da yok. Sett B atmış. Tam almaya gitti herhalde.
Ah, geçecek.
Geliyor. W açtım.
Biliyorum.
Hızlandırdım kendimi. Bir Q atıyorum. Iska geçiyor bakın vurdukları. Tabi Sett de güçlü bir hero. Q atmaya çalışacağım uzaktan. B atıyorum.
92 numaralı kuralda dediği gibi kendine başkalarına
Feleğin külleri. Bu itemde bize <clears throat> hasar veren yetenekler 3 saniye içinde 15 ilave büyü hasar verir diyor.
Vandal izcisi bisküvilerinden satmayı
<clears throat> İlave büyü hasar veriyormuş hasar veren yetenekler. Bizim her attığımız düz vuruş zaten yeteneğimizden gidiyor. E skillimiz pasif. Basılmıyor yani E'ye. O yüzden maske gayet işimize yarıyor.
dikkatle izle.
6 olmuş mu Sett? Olmamış. Sett'e düz vurmaya çalışacağım diyecektim. Yakaladı beni. Güzel. Bir Q denemesi.
Ben de oradayım.
Jump potumu bastım. Hiç yakalanmamaya çalışacağım artık. Yoksa ölürüm. Zaten Master Gank geldi. Bir kere öldüm. Daha ölmek istemiyorum. Çok güzel. Kaçırdı. Pushluyoruz üstüne. Aldık bu sefer seti.
Alamadık. Bir daha.
Asla ölmez.
Öl artık Sett. Ne olur öl. Ölmedi.
Görev ne kadar zor olursa olsun asla pes etmem.
Tam almaya gitti.
İzci yemininin gücünü asla hafife alma. Kolay hedef.
Şuraya bir mantar atayım. Yakala, kovalarsa beni. Mantara bassın istiyorum. Hop, sıçrattım. E skill'imi güçlendirdim tekrar.
Olmak ister.
Master gelebilir. Şuraya bir ward atalım. Ayrıca bir mantar koyalım. Beni yine kesecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Bu biraz hedef yap. Sırasına bir şey mi bulaştı?
Master'ı kestim. Süper. Ayakkabımızı bitirdik.
Ne güzel maceraydı.
Master'a kızıyordur şimdi Sett.
Unutmadan not alayım.
Niye girdin kule altına diye. Herkes Rengar'dan gank istiyor. Hiç kovalamayacağım.
Nişan al.
Bütün canımı alıyor. Zaten şurada bir yerde üstüme atlayacaktır.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Minyonlara son vuruş yapalım. Lane'i itmeyelim. Setten korkuyorum açıkçası. Şuraya ward atacağım. Ward'ım yok. Gene B atmış.
<clears throat> Bütün çimleri mantarlayayım ki gank yediğim zaman çimleri anam. Güzel, bakın mantarımız tuttu.
Bu yüzden hep tetikte olur.
Güzel, canını yarıya indirdik. Bir de Q atalım. Aynı yere tekrar mantar koyuyorum.
Hiçbir şey göremeyecekler. Geldim.
Gel.
Tüm yollar Bandle şehrine çıkar.
Lane'i tekrar kulemize yakın tarafa çekelim.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Pasif yeteneğimi yani E yeteneğimi fullledim arkadaşlar. Bakın Teemo'nun saldırıları hedef zehirleyerek ona fazladan 91 büyü hasarı artı 4 saniye boyunca 155 büyü hasarı veriyormuş.
Bandle sadece bir isim değil.
Yani bir kere vurduğumuz zaman 4 saniye boyunca canını eritiyor.
Koşmalıyım.
Yakaladı, mantar koydum. Mantara basmadı. Buradakine bas. Kaçıyorum. Güzel. Öldü. Helal Rengar.
İyi mi?
Kaçmak için devamlı W skill'imi açıyorum. Kaçarken de ardına, yani koşacağı yöne mantar bırakmaya çalışıyorum. Böylece mantara basınca hem yavaşlayacak hem de canı gidecektir. Mantarda büyü nüfuzu var. Canını gitgide daha da götürüyor. Yani tank hero'larda büyü nüfuzu itemleri mantar atarsanız tankları eritirsiniz. Teemo bu özelliğe yarıyor. Çok güçlü bir çar aslında. Bakmayın bu kadar kısa durduğuna. Beni nasıl kovalıyor? Yakalar mı acaba? Işınlanım gelmiş. İtem alıp ışından atacağım. Bot ne durumda? 9-17 yeniliyoruz bu arada.
Bir Nashor'un dişi alalım. Bu sefer farklı bir kombinasyon yapacağım. Master geldi. Mantara bastı. Ve geldiğini gördük. Kulemi aldı. Çok kötü oldu. Öleceğim büyük ihtimal. Öl Sett. Hadi. Çime girince de görünmez oluyor ve yürüdüğü zaman da çimde yürürse eğer görünmezi açılmıyor. O yüzden çime kaçmayı denedim. Bakayım kaçmış. 1,5 saniyede görünmez oluyormuşuz. Bayağı kısa bir süre. Teemo 1,5 saniye boyunca hasar almadan hareketsiz durursa hareket edene kadar görünmez hale gelir. Çalı içinde hareket ederken de görünmezliğini koruyabilir.
Bu kadar kolay pes etmek yok.
Botta ne var ya? Bir de bota gidelim. Boda. Bir de bota gidelim. W'mu açtım. Hızlı yürümek için. Daha hızlı gideceğim.
Keşfe çıkıyorum.
Bir mantar atıp minyonları eritmeyi düşünüyorum.
Yavaşlamaları gerek.
Bu kim? Bunu aldım. Bence aldım. Evet. Görüyorsunuz. <clears throat> Q vurunca ve düz atak yapınca bütün canını eritiyorsunuz adamın. Anlamadan kaçarken de ölüyor.
Hadi bakalım.
4-4 oldum bu arada. Kendimi nötrledim. Takıma olan katkımı. Evet, W'ye vermedim. Q'ya verdim. Q skill de çok önemli. Ben kaçıyorum. Ölmemek için. Buraya bir mantar koydum. Her yerde ward var.
Dikkat çekme.
Yardıma gelecek var mı? Niye oraya atıyorsunuz? Öldüm. Keşke durmasaymış orada diyeceğim de yakaladılar. Biz yenileceğiz bu maçı sanırım. 12-24. Oo, Kai'Sa 1-8 oynuyor. Supu 2'ye 5 gidiyor. Biz de fena fitlememişiz ya.
İzci günlüğüne not.
Tapa tekrar çıkıyorum.
Mantarlardan biri sorun çıkardı.
Botta dersimi aldığımı düşünüyorum. Da botu itiyorlar. Bu öğretici bir video olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Amacım hani ben iyi oynuyorum falan değil. Yavaş yavaş bütün hero'ların skill'lerini, ability'lerini tanıtacağım size. Pasiflerini yeni başlayanlar için kılavuz rehberinde bir seriye başlamak istedim.
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır.
Ya gene mi öleceğim ya? Gene öldüm. Çok kırılgan bir hero'dur Teemo. Yani çöp derler genellikle. Çünkü canı bayağı az. 2149 canı var. Ama yani kill'i fazla alırsanız, kill ya da asist öne geçerseniz maçlarda tekleyebilirsiniz Teemo'yu. O bakımdan güzel bir hero. TF'lerde de çok işe yarıyor.
Herkese göstereceğim.
TF'nin içine mantar atarsanız hepsine vurur. Alan bazlı hasar veriyor. Böylelikle TF'de iyi iş yapmış olursunuz.
Cesur ol.
Bu TF diyelim ki TF'nin içine attım şu an mantarı. Hepsine vuruyor bak. Yani bazıları Teemo oynarken öyle mantar atıyor ki tilt oluyorsunuz.
Şeye yakış.
Yone bizim adam sete gidiyor. Ben de yardıma gideceğim. Bir kill alayım bari. Hadi bakalım. Yone koş, Yone koş. O adamı aldık. Üf. İkisini de alıyordu. Bayağı güçlü. Kastı diyeceğim, 4'e 4 oynuyor.
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Şöyle mantar atayım. Mantarın dolma şeyini görüyorsunuz, ibresini. Yani şu an toplamda 3 mantar koyma sınırımız var sanırım. Ama bir seviyede arttıktan sonra 4'e çıkıyor. Ya da 5'e çıkıyor.
Son sınır geldiğinde her sınır gelirken tekrar bir mantar atın. Sınırı düşürün arkadaşlar ki daha fazla mantar koymuş olabilin totalde. Bu kuleyi aldım. O da beni aldı. Jhin'e mi gitti? Jhin'e gitmemiş olsun kill. Gitmedi sanırım. Kuleleri aldığınızda size artı gold veriyor kuleler. 200 ila 300 arasında. Kule almaya özen gösterin. Bakın mid koridorun kulesi de yarı candan az seviyede. Şimdi de mid almaya çalışacağım. Ki daha fazla gold alayım. Daha çabuk item kasayım. Şu an 3 oluyor mantarımız. Görüyoruz. Bu seviyede 4'müş.
İzcileri hep hazırlıklıdır.
4 mantar dizebiliyoruz. Tam seviye dolmadan bir mantarı atacağım ki lane'e. Daha fazla mantar koymuş olayım. Yani süremiz boşa gitmesin. Master'ı keselim artık. Kestik onu. Jhin de kestik. Buraya bir mantar atıyorum. Şuraya da atayım. Seti de kessinler artık. Ben lane ittirmeye çalışacağım. Farm yapayım. Çabuk item alayım. Sırayla hepsine bir kere vuruyorum. Minyonların canı kendi kendine azalıyor bakın zehir etkisiyle. Böyle daha çabuk lane kasarsınız. Farmlarsınız. Şuraya bir ward atalım. Bakın.
Son 2, sessiz, 3, 4, sessiz. Hiç beklemiyordun değil mi?
Ultimizi de full yaptık. Fullledik.
154 numaralı kural bilinmeyenler
Üçüncü seviyede ulti 5 mantar koyduruyor sanırım. Şuna bir mantar koyalım. Q atalım. Mantarlara bassın. Güzel. Bunu kesebilirim diye düşünüyorum. Ve kestim. Aman tanrım. Gölge alev de bitti. Hadi kes onu yöne.
Helal. Bir de Rabadon alalım bakalım. İyiyiz iyi. 5'e 8 oynuyorum ama. Çok vurmaya başladım artık. TF için sabırsızlanıyorum.
Görev ne kadar zor olursa olsun asla pes etmem.
Üst koridordan ittiriyor. Soraka'yla şey. Ne bunun adı? Talon. Bakın 5 oldu. Şu an dolmuyor başka mantar. O yüzden bir mantar koyup tekrar dolduruyorum üst baremimi. Daha fazla mantar koymuş olayım. Vıy. Orada bir TF mi var? O öldü. Talon. Şu ileriye mantar atayım. Bassınlar. Minyonlara doğru mantar koyacağım. Öldüm. <clears throat> Satalım. Satarken de itemin üstüne sol tıklıyoruz. Sonra sat şeyine tıklıyoruz. Seçeneğine, ama ölüyken ya da base'deyken olur. Yani dışarıdayken, çatışırken ya da alandayken satamazsınız arkadaşlar. Aşırı büyük sopa 65 AP veriyormuş. 65 yetenek gücü. Rabadon 130 yetenek gücü artı toplam yetenek gücünün %30'unu artırıyormuş. Bayağı güçlü bir item. Ölüyken bile farm yapabiliyorum.
Ne güzel maceraydı. Unutmadan not alayım.
Bizimkiler kavga ediyor, takım arkadaşlarım. Sanırım yenileceğiz. Set almaya gittiler. Set bunları keser ha.
Hazır olamazsın.
İyi ki gelmişim, bir adam daha varmış.
Of. Ben hiçbir şey yapmadım, ellemedim bile ya. O nasıl bir can alma şeklidir?
Takım çalışması yine galip geliyor.
Mantar atarak daha hızlı farm yapacağım. Rabadon'un 110 gold istiyor. Benim 900 gold'um var.
Kazanmış olacağım.
200 gold daha kasarsam. Şu kuleyi de pushlayayım madem. Zaten ölüyorum devamlı. Bari kuleyi almış olayım. Şuraya bir mantar. Bizim inhiyi alacaklar. Yani inhiyi alacaklar derken oyunu bitiriyorlar.
Sana özel bir mantar
Şuraları bir mantarlayalım.
Bu biraz yakıcı.
Master gelme. Gelme Master.
Yeniden sen gökyüzüne.
<clears throat> Rabadon'dan sonra hiçlik almayı düşünüyorum. 40 büyü nüfuzu ve 95 yetenek gücü veriyor. Büyü nüfuzu Teemo için çok önemli. Mantarların daha fazla vurmasına yarıyor ve tank hero'ları adeta eritiyor. Karşı tank yok aslında ama set dışında. Yani yeni başladım video çekmeye. Anlattığımı düşünüyorum az da olsa. Kanala bir yorum yapıp like atarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben de size bu hero'ları öğrenip anlatırken pekiştireceğim sizinle beraber. Seti aldılar. Artık base'e mantar atma zamanımız geldi. Yoksa bitirecekler oyunu. Bir mantara bastı. Hiç canlara gitmiyor. Soraka ne kasmış? Karşıda Soraka var zaten. Kaç dakika oldu? 27 dakika. 30'da kapatalım videoyu o zaman. Merak <laughs> ederseniz yoruma yazarsanız. Videonun maçın sonunda ne oldu diye yorumda paylaşırım sizinle.
Güzel. Helal Kai'Sa. Kai'Sa taşır mı ya? Son itemi tamamlamak için şu farmı da alayım. Kim geliyor? Yok, kazanamayız bu oyunu. Rengar nereye gidiyorsun? Rengar kule gittikten sonra saldırmayı seçti sanırım. Bir FF verelim. Zaten bitti, milyonlar bitiriyor. Ben de fitledim, kabul ediyorum. Bir sonraki videoda başka hero'larla görüşmek üzere. Hoşça kalın.